Bugün bu çok sevilen, çok istek alan yeleğin detaylarından bahsedeceğim. Nasıl örüldüğünü, nasıl başladığımı, kaç ilmek olduğunu, nasıl yaptığımı, yaka detaylarını hepsini anlatacağım. Alanımı kurdum, birazdan kamerayı çevireceğim ve orada tek tek söyleyeceğim. Ama öncelikle biraz kullandığım ip ve şiş detaylarından bahsetmek istiyorum. Ben bu yelekte iki farklı ip kullandım. Şu şekilde pembe ipimden sadece bu kadar kaldı. Yeşilden de bu kadar ipim kaldı. Yeşil ip Kartopu'nun bir ipliği. Pembe ip de Alize'nin Maxi Flower ipliği. Ben bu ipi çok uzun zaman önce almıştım. Şu an hala üretimi var mı? Her yerde satılıyor mu? O konuda çok bir bilgim yok. Ben ama çok uzun bir zaman önce almıştım. Bu şekilde değerlendirdim. Elimde 2 adet vardı. 2 adetten kalan bu. Bu yeşil iplikten de 4 adet vardı. 4 adetten <laughs> kalan bu kadar oldu. Ben bunu bu şekilde düz örgüyle yeleğimin bir tarafını örerek değerlendirmiş oldum. Şiş olarak da Knitpro'nun Carbons Elan serisinin 8 mm olan şişini kullandım. Bu ip için gayet güzel oldu. Bu ip için çok uygundu. 8 mm şişle ördüm. Şimdi artık kamerayı çeviriyorum ve örgü detaylarına geçiyorum.
Yeleğimiz gerçekten çok basit. 3 tane düz parça örüyoruz. Hiçbir yerinde bir kesim, arttırma, eksiltme yok. Dümdüz örüyoruz. Lastik örgüyle başladım örgüme. Ben sadece lastik kısımlarında yeşil ipime şöyle ince, çok ince, hatta bakın karışıyor bile, çok ince simli bir ip kattım. Sadece o kısımlarında simli olarak ördüm. Lastiği ne kadar örüyorum onu göstereceğim. Lastiğimizi 6 santim kadar lastik örüp daha sonra düz örgüye geçiyorum. Önümüzün uzunluğu şuradan ölçtüğümde 20 santim. 20 santimlik bir örgü boyu eni oluşuyor. Bu şekilde yapıyorum ve boy olarak da söyleyeceğim ne kadar ördüğümü. Bu boyunu istediğiniz ölçüye göre, kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Boy olarak da toplam uzunluğu 50 santim arkadaşlar. Toplam şu omuzdan itibaren aşağı kadar uzunluğu 50 santim. Evet, iki parça ördüm aynı şekilde, yani 25 ilmekle 20 santim olacak şekilde iki parça ördüm. Pembeyi de aynı şekilde altta lastikle başladım. Şimdi arka kısmına geliyoruz. Arka kısmında da ben 55 ilmek attım. Bunu isterseniz daha fazla da yapabilirsiniz. Ölçüleri mutlaka kendinize göre, kendi bedeninize göre ayarlayın. Üzerinize olan bir hırkadan referans alarak yapabilirsiniz. Arkanın uzunluğu da şu anda şöyle dikişler haricinde 47 santim. Yani yaklaşık bir 48-49 santim yaparsanız yan dikişleriyle birlikte tam olmuş olacaktır. Arkada aynı şekilde dümdüz ördüm. Hiçbir şekilde arttırması, eksiltmesi yok.
3 parçayı bitirdikten sonra dikişlere geçiyoruz. Çünkü sonrasında lastiklerimizi yapacağız. Dikiş için ben omuzdan 10 santim diktim. Yani şurada önde bakın kalıyor. Omuzdan 10 santim diktim. Şurada kol açıklığını da 22 santim olarak bıraktım. Bunu isterseniz daha genişte ya da daha darda bırakabilirsiniz. 22 santim benim için ideal oldu. Daha sonra yanlarını da dikerek şöyle şuralardan birer ilmek alıp dikerek birleşimini yaptım. Ardından kol lastiklerini ördüm. Kol lastikleri için de ip çıkartarak, ilmek çıkartarak yaptım. Ne kadar ördüğümü de söyleyeyim kol lastiğini. Yaklaşık 3 santim kadar da lastik ölçüsünü yaptım. Daha sonra önlerinin lastiğini ördüm. Şu ön kısımların lastiğini ve yakaya geldik. Lastikleri örerken hep bir ilmek çıkarak yaptım. Bakın şöyle arkasındaki görüntü bu şekilde. Önden görüntüsü de bu şekilde. Yakadan da yine lastik çıkarak yaptım. Normalde örgüde bu şekilde buradan almamız gerekiyor. Yani şu çizginin iç kısımda olması gerekiyor. Ama ben bu yelekte tam tersini yaptım. Çünkü bu yeleğin yakası kıvrılacak, böyle görünmeyecek dedim. Ben bunun şu birleşimini sevdim. O yüzden de ben bu taraftan ilmeklerimi çıkardım. Şöyle de göstermek istiyorum. Yakayı tamamen şurada mesela 10 santimini dikmiştim. Kalan kısmı bakın burası. Diktikten sonra buradan ilmeklerimi tamamen çıkarttım ve lastik ördüm. İstediğim uzunluğa kadar, yani ben ipimin yettiği kadar yaptım. Lastiğimin uzunluğu da benim 9 santim oldu. 9 santim boyunca arttırma eksiltme yapmadan dümdüz bir şekilde bir ters bir düz lastik olarak ördüm. Aslında istediğim böyle daha düşük, daha fazla örmekti ama ipim yetmediği için daha devamını yapamadım. Bu şekilde de zaten o hani bu yayılmayı verebildiğim için de bu şekilde de benim için yeterli oldu. Evet arkadaşlar, detaylar bu kadar. Lastik örgüyü, ilmek atmayı ve düz örgüye geçişi, ilmek çıkarmayı, onları da göstereceğim şimdi.
Şimdi öncelikle ilmeğimizi atacağız. Şöyle uzun bir parça bu tarafta bırakıyorum. Ben şimdi zaten çok az bir ilmekle yapacağım. Yaklaşık bir 15 ilmek atacağım ve o şekilde yapacağım. 2 tane bu şekilde olmuş oldu. 3, 4, biraz yavaş yapayım. 5, 6, bu şekilde ilmeklerimi atıyorum. 15 ilmek atıp geleceğim. 15 ilmeğimizi attık. Şurada düğümümüzü yaptık. Şimdi burada lastik örgü yapacağız. Yani bir ters bir düz olarak ilerleyeceğiz. Şimdi bir düzümü yapıyorum. Ben ilk sıralarda her zaman baştaki ilmekleri örüyorum. Daha sonrasında isterseniz baştaki ilmekleri örmeden devam edebilirsiniz. Bir ters ve bir düz.
Tekrar yapıyorum. Bir ters ve bir düz. Bu şekilde devam ediyoruz. Arka sıraya geçtiğimizde de yine önümüzde geldiği gibi tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. Evet, ben şimdi biraz örüp geliyorum. Şimdi ben biraz lastik ördüm. Siz istediğiniz uzunluğa kadar bunu öreceksiniz. Ardından düz örgüye geçeceğiz. Ben bu yelekte ilk ilmekleri de örerek devam ettim. Normalde ilk ilmekleri örmeden alıyorduk. Şimdi burada düz örgüye geçiyorum. Artık tüm ilmeklerimi düze çeviriyorum. Şöyle ters olan ilmekleri de düze çevirerek ilerletiyorum. Bu şekilde. Buradan sonra ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak ilerleyeceğiz. Ben şimdi bunu bitireyim. Arka yüze geçtiğimde ters olan kısmı da gösterdiğimde zaten sonrası hep aynı şekilde gidiyor. Devamını da istediğiniz uzunluğa kadar örebilirsiniz. Şimdi bir de ters kısmını görelim. Burada düz örgümü yaptım. Örgümü çeviriyorum. Burada da ters örgümü yapacağım. Şöyle. Burada bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum arkadaşlar. Şimdi bir de kapanış kısmını göstermek istiyorum. Şimdi ilk ilmeği örmeden aldım. Ben şu şekilde kapattım bunu. İkinci ilmeği örüp diğerini onun üzerinden geçirdim. Tekrar ördüm önümde gelen ilmeği ve şişimdeki ilmeği üzerinden geçirdim. Ben bu örgüyü bitirirken bu şekilde bitirdim. Şöyle örüyorum ve üzerinden atlatıyorum. Örerek bitirme yapıyorum. Şimdi örgümü bitirdim. Ben ilmek çıkartmayı göstereceğim. Hangi taraftan, artık bu taraftan mı, bu taraftan mı çıkartacağınıza örgünüzün durumuna göre siz karar verirsiniz. Ben sadece nasıl çıkarıldığını göstereceğim. Ben burada bir tığdan yardım alıyorum. Bir tane ilmek attım tığıma. Şöyle çıkartacağım. Geliyorum, şu kapattığım ilmeklerin ikisini birlikte geçiriyorum tığımı ve ilmeğimi buraya böyle bir sık iğne yaparak bağlıyorum. Şimdi bunu şişime geçirdim. Bu benim ilk ilmeğim oldu. Geliyorum yanındakinden yine şu ikisini birlikte alarak şöyle şişime geçiriyorum. Yanına geliyorum ve şişime geçiriyorum. Ben bu yelekte ilmek çıkartma işlemini bu şekilde yaptım. Daha sonra örgüye devam ettim arkadaşlar. Bu kadar. Detaylarımız bunlardan ibaret. Örecek herkese keyifli örmeler.